Bir dizi düşünün. Daha başlamadan isim değişiklikleriyle konuşulsun. Önce Skandal'dı, sonra Maçari oldu ve şimdi nihai adını aldı. Gözleri Karadeniz. Bu isim yalnızca bir değişiklik değil, dizinin yeni tonunu, atmosferini ve mesajını doğrudan yansıtıyor. Karadeniz'in hırçın dalgaları, sert rüzgarları ve bir o kadar da derin duyguları bu başlıkla birlikte ekrana taşınıyor. Televizyon yayın kanalı A T V. Film kamerası yapım O üç Medya. Yazan el senaryo Ayberk Çınar, Ayşin Akbulut, Simge Ayvazoğlu. Film çekim tahtası yönetmen Altan Dönmez. Takvim set başlangıç on Temmuz iki bin yirmi beş. Deniz dalgası Karadeniz'in gözlerinde bir sır var. Yeni adıyla ekranlara gelmeye hazırlanan Gözleri Karadeniz, yalnızca görsel anlamda değil, tematik olarak da izleyiciyi derinden yakalayacak. Aile içi hesaplaşmalar, kuşaklar arası çatışmalar ve gizli kalmış gerçeklerin bir bir ortaya çıktığı bir dramatik yapı bekleniyor. Bir yanda geçmişin yükü, diğer yanda geleceğin umudu. Karadeniz'in puslu atmosferinde şekillenen bu hikaye, klasik dizi formatlarının dışına çıkmayı hedefliyor. Herkesin sustuğu yerde Karadeniz konuşur. İşte bu dizinin ruhu tam olarak bu. Parlayan yıldız başrolde Yıldızlar Geçidi. Halit Özgür Sarı, Özge Yağız. Ekranların sevilen yüzleri Halit Özgür Sarı ve Özge Yağız bu sezon bambaşka rollerde izleyiciyle buluşuyor. Komedi ve trajedi maskeleri Halit Özgür Sarı. Osman Maçari'nin herkesten sakladığı oğlu Azil. Teraziler Özge Yağız, ailenin karanlık sırlarını çözmeye çalışan zeki ve güçlü avukat Güneş. İkilinin uyumu daha şimdiden sosyal medyada konuşulmaya başlandı. İzleyiciler arasında yeni favori dizi çifti olarak gösterilmeleri an meselesi. İddialı senaryo yapısı ve derinlemesine karakter analizleriyle bu rollerin ikisine de kariyerlerinde yeni bir sayfa açacağı çok açık. Silüet haline göğüs kadro güçleniyor. Gizem Arıkan, Onur Özaydın. Dizi yalnızca başrolleriyle değil, yan rollerdeki sağlam oyuncularla da güç kazanıyor. Gizem Arıkan, Karadenizli gelin Ayla karakteriyle ekranlara dönüyor. Onur Özaydın, Ayla'nın eşi Haki karakteriyle hikayeye gerilim ve gizem katıyor. Bu isimler yalnızca karakteri taşımıyor. Aynı zamanda dizinin Karadeniz dokusuna otantik bir katkı sunuyor. Evrak çantası iş dünyasında bir dram, Maçari ailesi. Gözleri Karadeniz sadece bir aile dramı değil. Aynı zamanda dev bir lojistik şirketin içinde geçen güç savaşlarının da hikayesi. Raptiye Osman Maçari, ailenin reisi, iş dünyasının kudretli ismi. Raptiye Azil, varlığı yıllarca gizlenmiş bir miras sahibi. Raptiye Güneş, sırlar çözüldükçe geçmişle yüzleşen bir avukat. Bu çarpıcı üçlü, aile bağları, intikam, aşk ve adalet gibi temaları ekranda başarıyla taşıyacak. Sağ oklu cep telefonu, sosyal medyada şimdiden gündem oldu.
Twitter'da Gözleri Karadeniz etiketiyle atılan ilk tanıtım tweet'i otuz dakikada on bir bin beğeni aldı. TikTok'ta karakter analizleri ve fan teorileri dönmeye başladı bile. YouTube'da Azil ve Güneş hakkında bilmeniz gerekenler başlıklı fan videoları yayınlandı. Bu, yalnızca dizinin tanıtım gücünü değil, izleyici kitlesinin bağlılık seviyesini de net biçimde gösteriyor. Mikrofon bir sözle kapatalım. Karadeniz gibi. Dışarıdan deli, içeriden derin. Yeni sezonda Gözleri Karadeniz yalnızca bir dizi değil, bir kültürün, bir bölgenin ve bir ailenin hikayesini bize anlatacak. Köklerini geçmişten alan, geleceğiyle izleyiciyi sürükleyecek bu proje, sezona fırtına gibi bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Film çekim tahtası hazır mısın? A T V ekranlarına fırtına geliyor. Aşağı gösteren el bu projeye dair beklentilerinizi yorumlara yazın. Konuşma balonu Azil mi daha ilginç, yoksa Güneş'in sırrı mı? Kırmızı kalp, videoyu beğenmeyi ve daha fazla dizi içeriği için abone olmayı unutmayın.